Kızlar, şunu okusanıza.
Ne yazıyor acaba?
Ay çok romantik. Bu çocuk kesin Aslan Burcu.
Sorayım mı?
Sor tabii sor.
Siz kiminle mesajlaşıyorsunuz?
Ha.
Neden merak ettiniz?
Hı.
<laughs> Hiç canım. Bizimkisi sadece merak, değil mi?
Tabii tabii.
Sizi ilgilendirmez.
Şimdi öyle mi oldu?
Siz bizim sadece arkadaşımız değil misiniz?
Hı.
Öyleyiz.
Evet.
Ee, o zaman hesap vermek zorunda değiliz herhalde.
E, peki.
Kızlar şunu okuyun. Ay egom tavana vurdu valla.
İnanmıyorum.
Ay.
E, ne yazmış?
Ya.
Özel canım.
Özel, gelsene.
Nasıl kıskandılar ama?
Evet.
Kızlar sence kiminle mesajlaşıyorlar? Ya tabii aslında beni ilgilendirmiyor.
Hı hı.
Sonuçta Özlem'e karşı bir şey hissetmiyorum ama.
Tabii canım, biliyorum.
Yani.
Beni de Petek ilgilendirmiyor. Ama sadece merak işte.
Ya şimdi Özlem çok saf bir kız. Olmadık biriyle çıkar, sonra başı belaya girer. Sonuçta sınıfımızın kızı yani, yabancı değil.
Doğru söylüyorsun. Allah bilir bunların takıldığı çocuklar sigara bile içiyordur.
Ya. Ya bizim kızları da alıştırırlarsa? Allah korusun.
Bence bu çocukları bir görelim.
Evet evet.
Bakalım bizim kızlara uygunlar mı?
Çok doğru söylüyorsun. Evet evet. Bakalım bizim kızlara uygunlar mı? Değil mi?
Aha. Hmm.
Nasıl da merak ettiler kiminle mesajlaştığınızı.
Yediler diyorsun yani.
Hı hı.
Kızlar, Selim'le Özel'in konuşmalarını dinledim. Kiminle mesajlaştığınızı deli gibi merak ediyorlar.
Ben size demedim mi? Ee, peki elden gittiğinizi görünce gelip de biz sizi seviyoruz derlerse ne diyeceksiniz?
Ay biz de sizi seviyoruz deriz.
Hiç de değil. Hemen öyle yelkenleri suya indirmek yok.
Hı.
E, biraz acı çeksinler. Bize hava atmak ne demekmiş görecekler.
Ama fazla da abartmayalım. Annem fazla naz aşık usandırır der hep.
Tamam tamam.
Kızlar.
Evet.
Biz şu yeni arkadaşlarınızla tanışmak istiyoruz. Evet.
Tanışmak mı istiyorsunuz?
Evet.
Hı hı.
Arkadaşça tanışmak istiyoruz.
Hmm.
Merak ettik kim olduklarını.
Şey... Tabii.
Kızlar, Hannah Montana'nın yeni albümünü almış Cengiz bana.
Ay ne şeker.
Nasıl görünüyorum?
Çok güzel ya ben?
İkiniz de çok güzelsiniz.
Teşekkürler Maviş.
Maviş mi?
Bundan sonra sana Maviş diyeceğiz.
Ama Maviş kedi adı.
Kesinlikle onlarla buluşacaklar.
Takip edelim. Bakalım nasıl tiplermiş.
Bence de.
Hı? Hadi. E kızlar, nasılsınız?
Vallahi çok iyiyiz. Dün okuldan sonra bizim yeni arkadaşlarla buluştuk. Çok eğlendik. <laughs>
Haha, hiç de değil. Sizi takip ettik. Eve gittiniz. <laughs>
Evet. Sonra giyinip çıktık.
Bir dakika. Siz bizi takip mi ettiniz?
Yo, şey...
Hmm.
Yolumuzun üstü olduğu için...
Evet.
Hmm.
Yolunuzun üstü mü?
Yani sizin orada oturan bir arkadaşımıza uğradık da.
Ha, evet.
Neyse. Özlem, dünkü film ne güzeldi değil mi?
Evet ama pizzalar daha harikaydı. Ay ne cömert çocuklar değil mi?
Sorma, elimizi cebimize attırmadılar.
Aman ne güzel. Hadi.
Oğlum kızlar çok fena ha. Ağzımızla yakalandık, iyi mi?
Sen de hemen yumurtladın onları takip ettiğimizi.
Hemen laf kalabalığına getirip bizi konuşturdular. Ne yapayım?
Bizi konuşturmadılar. Sen hemen bülbül gibi şakıdın. Neyse oğlum. Ne yapıp edip rakiplerimizi görmeliyiz.
Rakiplerimizi mi?
Yani şu çocukları demek istemiştim aslında. Yoksa bize ne tabii de yani...
Tabii canım.
E, sınıfımızın kızlarını da başıboş bırakmayalım.
Tabii, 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 tabii canım.
Öyle değil mi?
Orası öyle.